Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Sözcükte yapının ikinci bölümü olan hal ekleriyle devam ediyorum. İbrahim İşbilir'de kalın, mutlu kalın. Sağda solda gezinmeyin, gelin izleyin şunları. Arkadaşlar hal ekleri ikincisi çekim eklerimizden. Bir numaralı ekim belirtme hali eki çok önemlidir. Ö S Y M çok soruyor. Ne dedim bir video önce? İyelik ekiyle hal ekini soruyor. Neyi soruyormuş? Anladın sen onu. Hal eklerimiz, belirtme hali eklerimiz I, I, U, Ü'dür. Neyi kimi sorusuna cevap verir. Bak, sen burada iyelik üçüncü tekil şahıs ekiyle belirtme hali ekini fark ettirmek için ne yapacaksın? Soruyu boş bırakacaksın demeyeceksin tabi. Ne yapacaksın biliyor musun? Cümleye onun getireceksin. Eğer onun getirirsen cümlenin başına eki almış olan kelimeyle birlikte anlamsız olursa belirtme hali ekidir. Anlamlı olursa iyelik ekidir. Bak şimdi kafana yatacak bu iş. Okulu çok uzaktaydı diyor. Okulu çok seviyorum diyor. Getir onunu. Onun okulu çok uzaktaydı. Oluyor mu? Oluyor. O zaman bu bir iyelik ekidir. Ama onun okulu çok seviyorum olur mu? Hayır, olmaz. Dolayısıyla bu da belirtme hali ekidir. Bu kadar basit. Anladın mı? Devam ediyorum. Yönelme hali ekine geldim. İkincisi. E A diye biliyoruz biz bu ekleri. Kime, neye, nereye sorularına cevap verir. Ama şunu biliyoruz ki çekim eki alan bir kelime, kelimenin anlamını değiştiriyor mu, değiştirmiyor mu? Tabi değiştirmiyor. Hemen onlardan da bulabilirsin. Ev, eve, okula, sınıfa vesaire gibi kelimelerde ne vardır? Yönelme hali eki vardır. Üçüncü ek grubumuz nedir? Bulunma hali eki. D, D, T, T biçiminde de olabilir. Bunda da kimde, neyde, nerede gibi sorular sorarız. Bakın örneklere. Okulda, evde, parkta vesaire gibi örnekler vardır. Yine kelimelere geldiği zaman anlam değişikliği yapmamış. Ama burada bir yapım eki söz konusu vardır. Niye biliyor musun? D D A her zaman bulunma hali eki yapmaz. Yapım eki de olabilir. Sen bunu nereden çıkaracaksın? İfadeden, cümleden vesaire çıkartacaksın. Gözde öğrencilerim diyor. Lan gerçekten gözde yara çıktı, gözünde yara vardı desem bir bulunma yapar değil mi? Aynen öyle bulunma yapar. Ama burada gözde öğrencilerimden kastı şu mu? Gözümün üstünde olan şurada öğrenciler mi? Hayır. Çok sıradan olmayan, çalışkan, önde oturur, mö diye tabir ettiğimiz hocaya böyle sözlü notu için gidip yalvaran tipler var ya. Ha, onlar gözde öğrencilerdir değil mi? Dolayısıyla bu tarz ifadelerde D D A eki bir yapım eki görevindedir. İnşallah anlamışsındır. Bunu sorabilir. Bunun notunu yazmış olalım. Geldim D bölümüne, ayrılma hali eki nedir? Den, dan, ten, tan biçimindedir. Okuldan, evden, işten. Burada hangi soruları soracağım? Kimden, neyden, nereden gibi soruları soracaksın. Geliyorum. Bunların da üç tane Ee, bir, iki, dört yazmışım buraya. Allah beni de kahretmesin. Üç tane farklı görevleri vardır. Neden? Sebep anlamına gelebilir. Nedir neden sebep anlamı? Şu şekildedir. Denden eki almış olan kelimede bu anlam vardır. Ne diyor mesela? Mumdan çıkmış yangın. Teyzeyi hatırladın mı? Hemen yorumların altına linkini yapıştıracağım ben zaten. Mumdan çıkmış yangın. Yani mum sebebiyle çıkmış değil mi? Yalnızlıktan film izliyorum. Film izlememin sebebi nedir? Yalnızlıktan mı? Aynen öyle. O zaman neden sebep anlamına gelir. Tamlayan eki olabilir arkadaşlar. Nedir? İşçilerin bazıları diyor. İşçilerin bazıları yerine işçilerden bazıları da diyebilirim. Yapım eki olabilir. Aa, buradaki gibi nedir? Sudan sebepler, sıradan insanlar. Sudan sebepler derken gerçekten sudan bir sebep mi? Hayır. Boş, gereksiz gibi anlamlara gelir. Sıradan insan, sıradan derken kütükten anlamında mı? Yani aa, böyle bir insan. Tabii hayatımızda vardır böyle kütükler de. Bilemiyorum şimdi. Sıradan insanlardan kastı aynı klişe gibi anlamlara gelir. Dolayısıyla burada da dendanlar yapım eki görevindedir. Geldim bir de eşitlik hali ekiniz var arkadaşlar. C C A diye biliyoruz biz bunu. C C A'lı görürsen insanca, sence, bence, ne bileyim niyetince vesaire gibi kelimeler. Bunlar da eşitlik hali ekidir. Örnek vermiyoruz oraya. Tamlama eklerine geldim. Bir tamlayan, bir tamlanan eki vardır. Yüzyıllardan beri bilirsin. Tamlayan eki ın, in, un, ün ya da nın, nin, nun, nündür. Tamlanan eki ise ı, i, u, ü, s, si, su, sü'dür. Şimdi sen şurada şunu bileceksin. Tamlayan ekiyle ilgi hali de diyoruz biz. Ama onu bilmesen bile bunu kesin bileceksin. Tamlanan eki eşittir iyelik ekidir. Ha, o zaman kafamda şöyle bir şey canlandı. İyelik eki almış olan bir kelime tamlanan ekidir. Tamlanan ekini bulmuşsan da zaten sen tamlamayı bulmuşsundur. Kapış? Bir taşla doksan dokuz tane kuş vuruyorsun burada. Unutma, burayı git not al. Mesela kalbimin sahibi. Bak bunlar kelimede anlam değişikliği yapmamış değil mi? Gönül bahçesi. Yani gönülün bahçesi. Ün yok ama sen burada bir tamlama oluşturduğunu bileceksin. Çocuk parkı. Çocuğun parkı. Tamlamayı anlatırken detaylıca anlatacağım bunu. Binanın önü. Bunlar arkadaşlar kelimenin anlamını değiştirmeyen eklerdir. Tamlama ekleri diyoruz. Geldim ek fiillere. İdi, ise, imiş ve dırdirdir. İsimlere de gelir, fiillere de gelir. Burada ilk başta isimlere gelenlere bakacağız. Ama senden ricam ek fiil varsa ünlü düşmesi vardır. İdi, ise, imişte. Tekrar söylüyorum. Ek fiil varsa ünlü düşmesi vardır. Nedir mesela? Sen bu işe hastaydın. Hastaydın diyebiliyor musun? Diyebiliyorsun. İşte bu bir ek fiildir. Kelimenin anlamını değiştirmiş mi? Hayır, değiştirmemiş. Ne yapacaksın? Ünlü düşmesi arayacaksın. Ünlü düşmesi vardır. Ama hocam dırdirde var mı? Hayır, dırdirde yok. İdi ise imişte var. Dırdiri şimdi burada anlatacağım. Seninmiş şuradaki eşya. Senin imiş diyebiliyor musun? Diyebiliyorsun. O zaman ek fiildir. Bu iş uygunsa, uygun ise gene ek fiildir diyoruz. İdi ise imişte ne arayacaksın? Ünlü düşmesi arayacaksın.
Kalemlerim burada vardır. Bak var ismine dırdır gelmiş bir ek fiildir. Ya işte ne bileyim çaresizimdir, mutluyumdur, ne bileyim seninimdir, kitaptır, közümdür vesaire gibi örneklerde ek fiil diyebiliyoruz. Bir tane notum var burada. Dırdır arkadaşlar isimlere geldiğinde yazılmayabilir. Sen bunu kendin getireceksin. Mesela diyor ki burada görev, görev yapan bir işçiyim. İşçiyimdir. Bak ım, imin görevi burada dırdırı göstermektir. Ben sana mecburum. Dur. Biz bir öğrenciyizdir. Seneye atanacak olan sensin inşallah inşallah. Bu şekilde dırdırı sen getirmiş olacaksın. Aha isim çekim ekleriniz bu kadardı arkadaşlar. Geldim fiil çekim eklerine. Onlar da bir, iki, üç tanedir. Bakın ne yapacağız. Bunları fiillerde daha detaylı anlatacağım için şunlardan bahsedeceğim sadece. Haber kipleriniz var. Bildirme kipleri denir. Şimdiki zaman, gelecek zaman, geniş zaman, görülen geçmiş zaman, öğrenilen geçmiş zaman. Dilek kipleriniz gereklilik kipi, dilek şart kipi, istek kipi, emir kipidir. Şimdi eklerini bir söyleyelim. Şimdiki zamanın ekleri nedir? Yor, bir de mektemaktadır. Bu eke dikkat edin sevgili dostlar. Gelecek zaman ekiniz nedir? Ecek, acaktır. Geniş zaman ekiniz ar, er ya da r'dir. Görülen geçmiş zamanınız d, di, du, dü, t, tü, dür vesaire. Bunlar arkadaşlar yüklem olur, aynı zamanda çekim eki olduğunu zaten söylüyoruz. Bir de öğrenilen geçmiş zamanınız var. Bunlar mış, miştir diyoruz. Gereklilik kipiniz meli malıdır. Dilek şart kipiniz S, sa'dır. İstek kipiniz de E, A'dır. Emir kipiniz de yoktur. Kalkıp da şöyle yazmayın işte gel yokum, git yokum falan öyle yazma. Geçirebilirim buradan videonun ağzına ortasına. Geldim kişi ekleri. Bunlar da kelimenin anlamını değiştirmiyor ama fiillere gelen çekim ekleridir. Ben geldim. Sen yapıyorsun. O sevmeli. Bak ek almamış. Biz alacağız. Siz başlasanız onlar alacaklar şeklinde arkadaşlar. Son olarak bir de ek fiillerden bahsedelim. Burada fiillere de gelebiliyor. Ek fiiller idi ise imişten bahsedeceğim. Yine ünlü düşmesi arayacağız. Yapıyor idi. Anlam almıştık, almış idik. Sevseniz diyor. Şöyle sevseydiniz yazalım. Sevseydiniz. İşte bir örnek daha verelim. Anlıyorsak diyelim. Anlıyor isek bunlar da ek fiildir. Sonuç olarak kelimede anlam değişikliği yapmayacak. Arkadaşlar çekim eklerinde özellikle ek fiil, kip ekleri, bunları ben fiiller konusunda daha da tekrar edeceğim, detaylıca anlatacağım. Şimdilik çekim ekleri bölümü bu kadardır. İnşallah faydalı olmuşuzdur. Bir sonraki bölümde yapım ekleri artı yapısı bakımından sözcükler. Diğer videoyu kaçırma. Kendine iyi bak. Görüşürüz.